Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hoca. Şimdiki dersimiz denklem ve eşitsizlikler. Tanım. A ve B reel sayı A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 ifadesine birinci dereceden bir bilinmeyeni x değişkenine bağlı denklem denir arkadaşlar. A sıfırdan farklı demesinin sebebi A'yı sıfır yaparsam eğer denklem olmaz arkadaşlar. Birinci dereceden denmesinin sebebi x'in üssünün 1 olması. Buradaki x'in üssünün 1 olması. Eğer 2 olsaydı ikinci dereceden diyebilirdim. Denklemi sağlayan x reel sayısına denklemin kökü denir. Demek ki denklemi sağlayan buradaki x değerini yalnız bıraktığım zaman buna biz denklemin kökü diyebiliriz. Denklemin köklerinden oluşan kümeye çözüm kümesi denir. ÇK ile gösterilir. Demek ki çözüm kümelerini ÇK ile göstereceğiz. Örneğimize bir bakalım. Konumuz bu kadar. A eksi 5 x küp artı b artı 2 x kare artı 7x eksi 2 eşittir 0. Denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyeni bir denklem olduğuna göre a çarpı b'yi bulunuz. Arkadaşlar birinci dereceden bir denklem ise ne olacak? X küp ve x kare olmaması lazım. Tamam, burası birinci dereceden bu olacak. O halde buralar ne olması lazım? 0 olması lazım. A eksi 5 eşittir 0 ise burayı 0 yapan değerim nedir? A eşittir 5. Burayı 0 yapan değerim B eşittir 0 ise B kaç? Eksi 2. Neyi sormuş? A çarpı B istiyor. A'yı 5 bulduk. B'yi eksi 2 bulduk. Çarparsam 5 çarpı eksi 2 eşittir eksi 10 olacak. Evet, not: denklemin kökü denklemde yerine yazılırsa denklemi sağlar arkadaşlar. Demek ki bir kökü dendiği zaman getireceğim denklemde yerine yazacağım bu ifadeyi. Bir örneğimize bakalım. 1 bölü x artı 2 artı 1 bölü x eksi a eşittir 1 bölü 5. Denkleminin bir kökü x eşittir 2 olduğuna göre a değerini bulalım. Ne yapacağım? X yerine 2 yazacağım arkadaşlar. Şurada x yerine 2 yazarsam, şurada çözmek istiyorum. 1 bölü 2 artı 2 artı 1 bölü 2 eksi a eşittir 1 bölü 5. Şurası 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 eksi a eşittir 1 bölü 5. Şu ifadeyi diğer tarafa atayım. Şurada çözmeye devam edeyim. 1 bölü 2 eksi a eşittir 1 bölü 5 eksi 1 bölü 4. Payda eşitliğim 4'e 5 olsun. 1 bölü 2 eksi a eşittir 4 eksi 5 bölü 20. Değil mi arkadaşlar? Şurası kaç olacak? Eksi 1 olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam burada 20 eşittir. 2 ile eksi 1'i çarparsam eksi 2. Eksi a ile eksi 1'i çarparsam artı a. Eksi 2'yi buraya alırsam a eşittir kaç olacak? 22 olacak. Şu 2 arkadaşlar güzel gözüksün. Şöyle yaptık. Evet, bir notumuz var. Not şu arkadaşlar. Diyelim ki a eşittir a, 0 eşit 0, 5 eşit 5.
İse burada her zaman eşitlik olduğu için biz ne deriz? Sonsuz çözüm vardır deriz. Her zaman eşitlik varsa sonsuz çözüm vardır. Fakat A eşittir B, 3 eşittir 2, 4 eşittir 1, 7. Haydar hocam 3, 3 2 eşit olur mu? 4 7 eşit olur mu? Olmaz değil mi arkadaşlar? Olmadığı için burada çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. Bunları biraz sonra kullanacağım soruda. O yüzden böyle açıklama gereği duydum. Notumuza bakalım. Buradan bir sonuç çıkartacağız. A virgül B eleman reel sayı, AX artı B eşittir 0 ise A0 B 0 ise arkadaşlar bakın A0 burada B 0 ise ne olacak? 0 eşit 0 gelmez mi burada? 0 eşit 0 gelirse o zaman çözüm kümem ne olacak? Sonsuz elemanlı. Çözüm kümem reel sayılar. Çözüm kümem eksi sonsuz artı sonsuz arasında olur. Bunların hepsi aynıdır arkadaşlar. Soruda bunlardan birini bana verecek. Şunları kullanacağım ben. Ya da diyelim ki A eşittir 0. Şu birinci durumum olsun. Şurası ikinci durumum olsun. A eşittir 0 burası artı B de sıfırdan farklı bir değer olsun. Sıfırdan farklı bir değer eşittir 0. Şimdi sıfırdan farklı bir değer var. Ne olacak? Sıfırdan farklı bir B değeri. B eşittir 0 oldu. Sıfırdan farklı bir değeri 0 eşit dersem çözüm kümesi ne olurdu arkadaşlar? Boş küme olurdu değil mi? Onu da burada anlatmış olduk. Örneğimize bakalım. Denkleminin kökü yoksa yani çözüm kümesi boşsa diyor A kaçtır? Ne olacak? Bir içler dışlar çarpımı yapalım. Çözüm diyelim. 2ax eksi 10. 2 ile burayı çarptım. Bunun altında gizli 1 var değil mi arkadaşlar? Ve eşittir 3x artı 1. 3x'i buraya alayım. 1'i de buraya alayım arkadaşlar. 2ax eksi 3x eksi 11 eşittir 0. X parantezini alırsam 2a eksi 3 eksi 11 eşittir 0. Şimdi eğer ki çözüm kümesi boşsa arkadaşlar a'sı 0, b'si 0'dan farklı olacak. Bakın şu kısım 0 eşit olacak. Burası 0'dan farklı olacak. Hakikaten burası 0'dan farklı. Şu kısmın 0 olmasını istiyorum. Yani 2a eksi 3 eşittir 0 ise eksi 3'ü diğer tarafa attım. 2a eşittir 3. Her tarafı 2'ye bölersem a değerim kaç olacak? 3 bölü 2 olacak. Denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre yani sonsuz elemanlı 0 eşit 0 ise m artı n kaçtır arkadaşlar? Bunu bir düzenleyeyim. Denklemimi ax artı b eşittir 0 şeklinde yazmaya çalışayım arkadaşlar. Ne olacak? Şu 7x'i bu tarafa alırsam 3mx eksi 2x, 7x de buraya gelirse eksi 9x. 1'i bu tarafa alırsam bakın şuradaki 1'i bu tarafa alırsam burası 5 olacak. Artı 5. Eksi n'i bu tarafa alırsam artı n eşittir 0 oldu. 3m eksi 9x artı 5 artı n eşittir 0 oldu arkadaşlar. Denklemim şuna benzedi. O halde sonsuz çözüm varsa burası 0 ve buranın 0 olmasını istiyorum. Yani 3m eksi 9 eşittir 0 ise 3m eşittir 9.
Buradan m kaç oldu arkadaşlar? 3 oldu. Diğer taraftan 5 artı n eşittir 0 ise n kaç? Eksi 5 oldu. Neyi soruyor? M artı n. M'yi 3 buldum arkadaşlar. N'yi eksi 5 buldum. İkisinin toplamı eksi 2 olur. Evet, devam edelim. Başka bir alt başlığımız. Birinci dereceden iki bilinmeyeni denklemler. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. A, B, C, R sayı A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY artı C eşittir 0 şeklindeki denklemlere birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler denir. Bilinmeyenler ne arkadaşlar? X ve Y. Burada da arkadaşlar AX artı BY artı C eşittir 0 denkleminde A'yı 0, B'yi 0, C'yi 0 alırsam 0 eşit 0 olmaz mı, değil mi? 0 eşit 0 olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? Sonsuz çözüm oluyordu. Burada A0, B0, C0 aldığım zaman çözüm kümesi reel sayılar, çözüm kümesi eksi sonsuz artı sonsuz, çözüm kümesi her x eleman, burada eleman olacak, her x eleman R için sağlanıyor der. Bunlardan bir tanesi karşıma çıkar arkadaşlar. Ya da bunlardan bir tanesini söylediği zaman ne yapacağım ben? X'in katsayısını, Y'nin katsayısını ve buradaki geri kalan sabit terimin katsayısını 0 eşitleyerek soruyu çözebilirim. Örneğimiz A eksi 2x artı B eksi 3y artı C artı 2 eşittir 0 denklemi her x virgül y eleman R ikilisi için sağlandığına göre diyor. Yani A 0 eşit 0 gibi düşüneceğim. A çarpı B çarpı C değeri nedir? Yani şu demek, AX artı BY artı C eşittir 0 ise burası 0, burası 0, burası 0 olsun ki bu şekilde bir çözüm olsun. O zaman arkadaşlar burası 0 olacak, burası 0 olacak, burası 0 olacak. A'yı 0 yapan değerim 2, B'yi 0 değer yapan değerim 3 ve C'yi 0 yapan değerim eksi 2. Neyi sormuş? A çarpı yani 2 çarpı B çarpı yani 3 çarpı C eksi 2. Eksi 2 hocam güzel yazın. Tamam. 2 kere 3 6. 6 kere eksi 2 eksi 12 olur arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz x ve y değişkenler olmak üzere ax artı x, by eksi y artı 5 eşittir c. Denkleminin çözüm kümesi tüm reel sayılar. Yani her x virgül y eleman r için sağlanıyor demek. A artı b artı c değeri nedir? Arkadaşlar şu c'yi bu tarafa alsam. Şimdi x parantezini alacağım. X parantezinde a artı 1 artı y parantezinde b eksi 1 artı 5 eksi c eşittir 0. Ne olmasını istiyorum? Şuralar 0 olsun ki sonsuz çözüm ya da her x eleman r için sağlansın. Burayı 0 yapan değerim arkadaşlar a eşittir eksi 1. Burayı 0 yapan değerim b eşittir 1. 5 eksi c, burayı 0 yapan değerim c eşittir 5 olur.
Neyi soruyor? A artı B artı C soruyor. A eksi 1 artı B artı 1 artı C 5 arkadaşlar. Toplamı kaç olacak? 5 olacak. Evet. Diğer bir alt başlığımız birinci dereceden iki bilinmeyeni denklem sistemleri. Diyelim ki A, B, C, D, E, F gerçel sayılar. AX artı BY artı C eşittir 0, DX artı EY artı F eşittir 0 ifadelerine birinci dereceden iki bilinmeyeni denklemler denir. Denklem sistemi çözülürken yok etme metodu veya yerine koyma metodu kullanılır arkadaşlar. Biz önce bir yok etme metoduyla bir örnek çözelim. Ne yapalım? X'i soruyor bize. Y'yi yok edelim arkadaşlar. Y'yi yok etmek için şurayı 3 ile çarpayım. Şurayı 2 ile çarparsam paydalar gider. Burada eksi y kalır. 3 ile y bölü 3'ü çarparım. 3'ler gider değil mi? Y kalır. Evet. Y'leri yok edebilirim bu şekilde. Ne olacak? 3x bölü 2 artı y eşittir 3 kere 6 18. Burası 2x bölü 3. Burayı çarparsam eksi y eşittir. 2 ile 2 gitti. Burası 5 oldu. Toplarsam şununla şu gidecek. Geriye 3x bölü 2 artı 2x bölü 3 eşittir. 18'e 5'i toplarsam kaç olacak arkadaşlar? 23 olacak. Buradan neyi bulacağım? X'i bulacağım. Payda eşitleyeyim 3'e 2. Payda eşitlersem 9x artı 4x bölü 6 eşittir 23. 9x ile 4x'i toplarsam 13x, 6 ile 23'ü çarparsam 6 kere 3 18 elde var 1, 6 kere 2 12, 1 de elde var 3. Her tarafı 13'e bölüyorum arkadaşlar. Buradan x eşittir 138 bölü 13 olur. Evet, şimdi yerine koyma metoduna bakalım arkadaşlar. Bir önceki soruda yok etme metoduydu. Şimdi yerine koyma metodu. 3x artı 2y eşittir 8, y eksi x eşittir 4 denklem sistemin çözüm kümesini bulalım. Arkadaşlar bu x'i diğer tarafa atarsam y eşittir. Ne olacak? 4 artı x. Ben y gördüğüm yere bu ifadeyi yazabilirim. Şurada 3x artı y gördüğüm yere ne yazacağım? 4 artı x eşittir 8. Burada yapmak istiyorum. Şurada devam edeyim. 3x artı 2 ile 4'ü çarptım 8. 2 ile x'i çarptım. 2x eşittir 8 oldu. 3x ile 2x'i topladım 5x. 8'i diğer tarafa attım 0. X kaç oldu? 0 oldu. Denklem sistemi çözüm kümesini bulmuş. X'i 0 buldum. Y'yi bulmak için de şurada y değerim vardı. Y kaçtı? 4 artı x'ti. Y eşittir 4 artı x yerine ne yazacağım? 0 yazacağım. Y de kaç oldu? 4 oldu. O zaman çözüm kümem ne olacak arkadaşlar? 0'a 4 olacak. ÇK çözüm kümesini böyle gösteriyorduk değil mi? Devam edelim. Başka bir notumuz burada var. Not. AX artı BY artı C eşittir 0. DX artı EY artı F eşittir 0. Denklem sisteminin çözümünde eğer ki bunlar A bölü D, B bölü E, C bölü F ise çözüm kümesi ya reel sayılardır ya sonsuzdur. Buraya bir şey de ilave edebiliriz. Eksi sonsuza artı sonsuz da olabilir arkadaşlar.
Diğer bir öncülümüz, eğer ki A bölü D, B bölü E eşit değildir C bölü F ise çözüm kümem boş kümedir. Son olarak A bölü D eşit değildir B bölü E ise çözüm kümesi bir elemanlı x virgül y'dir. Bizim için önemli olan şu ikisidir arkadaşlar. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa o halde bunları ne yapacağım? X'in, y'nin ve sabit terimlerin katsayılarını birbirine eşitleyeceğim. Yazayım. 12 bölü 6 eşittir A bölü eksi 3 eşittir. Bunları bu tarafa atıp da yapabilirim. Normalde de yapabilirim. Ben de bu tarafa atayım. Eksi 4 bölü eksi B dedim arkadaşlar. 12'yi 6'ya bölersem bu ifade 2. Öncelikle şu ikisine bakalım. 2 eşittir A bölü eksi 3 ise A buradan eksi 6 olarak bulunur. Sonra şu ifadeye bakalım. Yani 2 eşittir eksi 4 eksinin eksiye bölü, hadi yazayım, eksi B dedim. Eksinin eksiye bölümü artı oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2b eşittir 4. B kaç olacak? 2 olacak. Neyi soruyor? A artı B'yi soruyor. A'yı eksi 6, B'yi 2 buldum. Cevap ne olacak? Eksi 4 olacak. Evet, başka bir soruya bakalım. C denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme ise. Boş küme ise neydi arkadaşlar? X ve Y'lerin katsayıları birbirine eşitti. Yani 6 bölü 4 eşittir A artı 3 bölü eksi A. Bunlar eşit olacak. Diğer taraf eşit olmayacak arkadaşlar. Şu eşit olmayacak. Bunları bu tarafa aldım. Yani şurası bizi ilgilendiriyor. 3, 2 sadeleştirdim. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi 3A eşittir. Ne olacak? Şurası 2A artı 2 kere 3 6 olacak değil mi? Bunu bu tarafa alırsam eksi 5A eşittir 6 oldu. Her tarafı eksi 5'e bölersem buradan A eşittir eksi 6 bölü 5 gelir arkadaşlar. Ve bu konuyla ilgili son sorumuz. Yukarıda verilen çarpma ve toplama tablolarında A, B, C sayma sayıları verilmişti. Buna göre A çarpı B çarpı C çarpımını bulalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada A ile C'yi çarpmış 4C demiş. Yazayım. A çarpı C eşittir 4C demiş. C'ler birbirini götürür. Geriye kaç kalır? A eşittir 4 kalır. Şimdi şurada toplam işlemine bakarsak B ile B'yi toplamış 3A demiş. Yani B ile B'yi toplarsak B artı B eşittir 3A demiş. B, B daha 2B eşittir 3 çarpı A yerine kaç yazabilirim? 4 yazabilirim. 2B eşittir 12. Her tarafı 2'ye bölersem B kaç olur arkadaşlar? 6 olur. B'yi de buldum. Son olarak şurada bir veri var. Onu kullanmadım. A ile C'yi toplamış değil mi arkadaşlar? A artı C. A artı C eşittir B'ymiş. A'yı kaç biliyorum ben? 4 olarak biliyorum. B'yi de 6 biliyorum. B'yi de 6 yazayım şuraya. Artı C eşittir. C'yi 4'ü diğer tarafa atarsam C kaç olur? 2 olur. Neyi sormuştu? A çarpı B çarpı C'yi soruyor bize.
A kaç? 4. B kaç arkadaşlar? B 6. C kaç? 2. Çarparsak 4 kere 6 24. 2 ile çarptık. 48 olarak bulunur. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.